Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle Lichess nokta org üzerinde beş dakikalık satranç oynayacağız. Eklemesiz. Rakibimizin ismini okuyamıyorum. Bu sefer Londra sistemi oynayamayalım. D dört C dört oynayalım. Rakibimiz D dört, at F altı, C dört, G altı, at C üç'e fil G yedi oynadı. E dört. Peki daha önce H üç oynamıştık, yine oynayalım. Bakalım nasıl geçecek. Fil G beş olabilir. Fil E üç olabilir. Fil E üç oynayayım. H üçün fikri zaten at G dördü keserek fil E üç gelmekti. Ama bazen fil e, başka bir kareye de gidebiliyor. E, örneğin G beş gibi. Evet, burada ekleme yok, o yüzden görece hızlı oynamam gerekiyor. Mesela burada ne oynayabiliriz? G dört olabilir, at F üç olabilir. Peki at F üç oynayalım. Rakibim ne yapacak görmek istiyorum. E beş mi yapacak? C beş mi yapacak? E beş oynadı. Peki D beş oynayalım. At C beşe piyon isterse at D iki oynayabiliriz. Ve planımız daha sonra G dört yapmaya çalışmak olabilir. Çünkü daha önce bu pozisyonu e, kanalı takip edenler için <laughs> oynamıştım. Evet, ama rakibim farklı oynadı. Şimdi F beş yapmak istiyor veya atın F dört karesine gelmek istiyor. Ben atın F dört karesine gelmesini çok da istemiyorum. O yüzden böyle oynamak içimden geçiyor. F beş hamlesinde ne yapacağımı e, kararlaştıracağız. Çünkü almak bir seçenek. Aldıktan sonra e, H beşteki at boşta kalabilir at E beşten sonra. Ama tabii karışık orası. Düşüneceğim ne yapacağım. E beş mesela F beş aldı aldım. At alır E beş yaptım. Belki başka bir şey oynayabilir. Çünkü aldığı zaman H beşteki e, atı almak istiyorum. Evet, canlı yayınsız bir gün e, videosuz bırakmak istemedim. Canlı yayın yapacak vakit bulamadım. E, bari kaldığımız yerden videolara devam edelim istedim. Aldım şimdi. Bakalım rakibim ne hazırlıyor bize. Çünkü bu tip fedalar yapılıyor. Aldığı zaman örneğin G üç almak gibi. Herhalde tam olarak bunu yapmak istiyor. Acaba almayıp ne yapabilirim? At H dört veya at G beş gibi hamleler içimden geçiyor. Mesela at G beş oynayayım. At G beş oynanabilir gibi geldi. Ata saldırıyorum. Ata bir daha saldırabilirim aslında. Başıma bir şey gelmeyecekse. File iki oynayabilirim. Evet ama sonra ne yapacağımı bilmiyorum henüz. At E altı da ilginç. H beşteki at boşta olduğu için. Ama önce file iki oynayayım. Bir anlamaya çalışayım ne olacak. At F altı.
G dört nasıl acaba? H altı oynarsa at E altı aldı aldım. Deneyelim bakalım. Pozisyonel oynamaya çalışalım biraz. F dört yaparsa filimizi kaçıp E dört karesini e, işgal etmeye çalışacağız. Eğer at C beş gelirse B dört ile uzaklaştırmaya çalışacağım. Evet, Şahin biraz böyle bir açılış. Bunları istiyor. Biz de bunları yapmaya çalışıyoruz. H altı, at E altı demiştim. Ee, deneyelim at E altı. Alacak alacak. Belki F dört oynayacak şimdi. Hala beyaz kareleri işgal etmek için oynuyorum. Piyon feda ettim bunun adına. Daha sonrasında F dört fil D iki, E altıyı alırsa belki şah kanadından piyon sürüşleri yapmaya çalışabilirim. Ee, tabii şah güvenliğimiz de önemli. Acaba vezir C iki oynayıp devam etsem mi? At B dört vezir B üç oynama fikriyle. Şah güvenliğini sağlayıp fil çiftiyle oynamaya çalışabilirim. Sürerse F dört piyonunu alabiliyorum şu anda. Onun şahı biraz daha açıkta ve beyaz kareler biraz daha zayıf. Bakalım nasıl oynayacak. Evet, zaman eklemesi yok. O yüzden ee, biraz dikkatli oynamam gerekecek. At B dörde böyle oynamayı düşünmüştüm. Vezir B bir rok atmamı engelleyeceği için böyle geldim. Hem de tempo ile geliyorum. Korursa ya da böyle korursa atı uzaklaştırabilirim. O atını buradan döndürmek istiyor. Ama aldım aldım. Atı geldi buraya koydu. Bunu istiyor muyum? Bilmiyorum. Bakalım ne yapabiliriz? A üç, at C altı, vezir B yedi, at D dört. At D dört de güçlü duruyor. Peki rok atayım. Ben de D beş karesini ele geçirmeye çalışıyorum ama tabii hamle hamle gitmek gerekiyor. Atı buradan buraya koymaya çalışırsa taşlarım, e, vezirim ve filim birbirinden ayrı duruyor. Evet, yine de alıp daha sonra at D dört gelmek istiyorum diye rakibim. Güzel fikir. Ben at D beş oynasam at D dört oynadığında nasıl devam edeceğim? Evet, filimiz sallantılı duruyor. Fil hoşuma gitmedi bu durum. Fil D üç gelsem E dört oynadığı zaman fil C iki, E üç. Yani hoş durmuyor. Böyle gelsem filmi koruyamıyorum. Vezir B yediden sonra kale A B sekiz oynuyor.
Evet, kale H bir tutarlı görünmüyor aslında ama. Evet, bu piyonu verecek miyim şimdi yani? Peki at D dört, vezir B yedi oynayacağım. At D dört gelmek zorunda değil. Ha, geldi. Peki alacağım. C dördü bırakıyorum ben de. Almak isterse. Veya önce vezirime tempo alabilir. Vezirimden bir tempo alabilir. Karelerden bir tanesiyle. Daha vezirim nereye kaçacağıma karar vermedim aslında. Vezir belki böyle gelebiliriz. Piyonu tutmaya çalışabilirim. Kale B altıya vezir A yedi alabiliriz. Evet, zaman olarak rakibimiz önde. Ee, alayım. Kale B sekiz, B üç, at A dört de olabilir. B üç yapalım. Feda yaparsa orayı savunmaya çalışacağız. Savunabiliyorum. At B beş var. Evet, izin verirse fil D üç de oynayacağım bu arada. At F üçten çekinmeli miyim? Bakacağız. Veziri sıkıştırmak mı istiyor? Ya da at A dördü engellemeye mi çalışıyor? Yok. At A dört, vezir düşüyor mu vezir? Henüz vezirin düştüğünü görmedim. Vezir dönebiliyorum. Belki B üç karesinde feda yapmaya çalışıyordur. Ben alayım. Aslında at A dört. Keşke at A dört oynasaydım. Peki, e, oynamadık. At A dört şimdi oynayayım. Vezirim düşmüyor sanırım. Ama kalite feda edebiliyor. Kale A sekiz. Vezir A beş. Peki. Kale A, pardon, kale B yedi, vezir A beş. elli saniyem kaldı. Haydi bakalım. Eklemesiz olması fena bir şey tabii ki. Feda yapacak mı acaba? Yapmadı. Şimdi kale B üç alabilir. Onu da yapmadı ama pozisyon o kadar karışık ki. Vezir C üç, kale at B üç almak istiyor mu artık? Fil C üç. Çok karıştı. Ne olduğunu bilmiyorum artık. Çok değişik bir şahint oldu bu. Aldığım zaman kale D üç alacak herhalde. Evet, kale D üç aldı.
Aldık aldık. Karıştı meydan. Vezir C yedi. Peki. Burayı koruyoruz. Ama kale B dört oynarsa. Oynamadı. Evet, bu şanslıydı benim için. Atını yedim ama zamanım yok. Yani şu pozisyon bile kazanç olduğu belli değil zaten. <laughs> Zaman olsa ne olur? Vezire bir. Neyse at C üç gelelim. Kenardaki taşımızı düzgün yerlere koymaya çalışalım. Evet, son hamlemi beğenmedim. Evet peki. Piyon kazandım. Piyon kazandım. İyi bir şey. Hmm. Vezir F üç. At C üç. Ve zamanı bitti. Evet, ilginç bir oyun oldu. Bunu analize verelim. Sonra devam edelim. beş dakika arayalım bu arada. Evet, çok rakibimin kazanması gereken bir pozisyon gibi düşünmüştüm ama evet, at A dört kaba bir hataymış. <laughs> Kaybediyor gibi görünüyor. Evet, kale B üç vurmadı. Kale B üç alabiliyordu. Bu, burada savunma çok zor. Bu, bu fikri sonra fark etti. Burada beş dakikalık arıyorum ama bakalım bulabilecek miyiz? Daha fazla oyun oynayabilmek için böyle yaptım. Ee, bunu görmedi rakibim ama ben tabii ki birazcık ee, sanırım açılışı yanlış oynadım. G dört fikrinden sonra pozisyon işte güzel olmadı. Bu pozisyonu siyahlarla daha önce oynamışlığım var. O yüzden biraz karıştırmak istedim ama olmadı. <laughs> Rakibim güzel oynadı. Evet, yine e, bir oyuncu oynuyoruz. Meli Kart'la oynuyoruz. D dört C beş, D beş. E, bu sefer Londra sistemi oynamamaya çalışacağım. Daha başka sistemler oynamaya çalışacağım. A altı, A dört oynayayım. C dört karesini ele geçirmeye çalışıyorum. Belki C üçte rakibin zincirini parçalamaya çalışabilirim. Evet, buraların nasıl oynanması gerektiği önemli tabii ki. Peki at F üç oynayayım. Kışkırtıcı oynuyor rakibim. File üç. Peki neyse atımız gelelim. At C dört gideriz. Evet, eklemesiz oynadığımı hatırlamalıyım arada bir. Çünkü bana ekleme olacağı düşüncesi hata yaptırtıyor diye hissediyorum. <laughs> Yani zaman sanki çok varmış gibi. Evet, file iki. A beş oynayabilirim daha sonrasında.
Ee, belki fil D üç oynasam daha mı iyiydi acaba? Neyse at D iki oynayalım. F dört yapmak isteyebiliriz. Dediğim gibi A beş yapmaya çalışabilirim. Kendisi A beş oynamazsa. Tabii A beş oynadığım anda B beş karesi onun için açılıyor. Öyle bir e, iyilik var onun için. O yüzden A beşe tempo harcayıp harcamamak gerektiği bir ayrı bir muamma benim açımdan. Peki rok atalım. Belki F dört E beş yapmaya çalışabiliriz gelecekte. Evet, rakibim Benoni tarzında oynuyor. Eski Benoni. Modern Benoni'de E altı oynanıyordu. Rakibim eski Benoni stilinde oynamaya çalışıyor sanırım. Evet, A beşte oynandı. C üç oynamak içimden geçiyor ama sanırım bu hamle çok doğru değil. Biraz taşlarım sıkıştı. Kendi ayaklarına sıkar hale geldiler. F dört oynayalım. Belki fil F üç oynarım daha sonrasında. Evet, fil F üçte oynayayım. Bakalım rakibim ne hazırladı? Fil A altı mı oynayacak yoksa at B altı mı oynayacak? Çünkü at B altı gibi bir şey oynayarak D beş piyonuna basmazsa E beş sürmeye çalışabilirim. At B altının da aldıktan sonra at C dört gelmek gibi bir fikri var. Bunu uygulayacağım sanırım. Bu tempoyu kazanmak istiyorum. Rakibim vezir gelirse e, atımı koruyabilirim birkaç şekilde. Vezir D üç bunlardan bir tanesi. Evet, E beşe izin verdi. Demek ki e, bunu oynayacağız. Normalde bu amaçlardan bir tanesi bu açılışta. Eğer avantajlı bir şekilde yapabiliyorsanız yapmanız gerekiyor. Benim ne kadar avantajlı yaptığım tartışmalı tabii ki. Şu an alamadığına güveniyorum D altı olduğu için. O yüzden acaba ekstra bir şey uygulayabilir miyim? Baskı uygulayabilir miyim diye bakıyorum. Örneğin kale E bir gibi. Rakibim fili vesaire çıkarsa bir şey yapabilecek miyim? Çok öyle görünmüyor. Peki kale E bir yine de oynayayım. Çünkü zaten bu açmazdan da çıkmak istiyorum. Hem de E piyonumu desteklemek istiyorum. Henüz alamıyor diye. Evet. Ee, B üç oynamak ilginç bir tercih ama çaprazı zayıflatıyoruz. Peki B üç oynayalım. Çok doğru görünmedi ama yapacağım bunu. Bakalım kalite feda edecek mi? Alırsa alıyorum. Zincirimi güçlendiriyorum. Sürmek de istiyorum tabii ki bir vadede. Burada fil B iki, evet aldı. Fil B iki oynamak da istiyorum. Ee, aha D altıya izin verdi. D altı aldı, aldım. E, kalite feda etmek istiyorum diyor. Peki. Ben de kalitesini almasam mı acaba? Böyle mi oynasam? Tamam, böyle oynayalım. Zamandan çok geri kalmayalım. Fil B iki. Alırsa G yedisini alıp daha sonra E yedisini alacağım. Evet, almazsa fil çiftiyle oynamak istiyorum yine. Ee, peki nasıl oynayabiliriz? Vezir Biraz daha pratik oynamam gerekiyor. Nasıl oynasam, nasıl oynasam. Peki vezir E iki. Oynayalım vezir E iki, tamam. Alacağım. Daha sonra vezir E'yi de alacağım eğer izin verirse. Ve E dikeyinde baskı kurmaya çalışacağım. Oo. Niye premove yaptım ki o zaman? Böyle bir hamle varsa. Evet, kandırıldım burada. Maalesef. E dördü görmedim. Zaten taş kaybediyormuşum. Peki. Vezir E beş. Evet, her türlü bir şeyler kaybediyorum. F altı oynuyor. Vezir E beş gelemiyorum. At var. Peki alacağız bunu herhalde. Çok seçme şansım da yok. Şah G'yi de alabiliyor. Evet. Pozisyon kayıp oldu. Evet, istediğimiz şey kesinlikle bu değildi. Kale A D bir. F beş. Kale A D bir, F beş. Hangi, hangisi? Ve kale sekiz gelmek istiyor galiba. Evet, E dört tehdidi varmış. Onu fark etmedim. Ee, ne yapabilirim? Kale sekiz gelecek vezir. Peki kale D bir gelelim. Kale sekiz gelirse vezirimizi kaçarız. Keşke direkt kaçsaydım. Evet, burası kayıp oldu. Bakalım ne olacak. Alırsa önemli yapalım. Yani pek çok hamle kazandırıyor rakibime şu anda. Seçme özgürlüğü var. At F altı da bunlardan bir tanesi. Alıp D yedi oynayamadıktan sonra çok bir anlamı yok. O yüzden kale E beş gibi bir şey oynasam. Vezir G dört mü gelmek istiyor? Evet, vezir G dört gelmeye çalışıyor. O yüzden ne yapabilirim? Aldım. Kaleyle aldı. D yedi, at D yedi. Son numaralar desek olmuyor. Peki kale E beş oynayacağım. Bir şey göremedim. Alırsa, vezir G dört oynarsa e, belki kale C beş almaya çalışabilirim. Aldıktan sonra ama kayıp olması lazım.
Evet, bu, bu da kayıp oluyor. Peki ne yapabiliriz? Başka hamleler de kazanıyor bu arada rakibime. Yani herhangi bir şansım olduğunu düşünmüyorum. Ama direneceğiz tabii ki. Elimizden geldiğince. Peki. F iki oynadı. At G dört istiyor. O yüzden şahımızı F bire gelelim. Vezir G dördü tempo ile yapmak istiyor galiba. Çünkü at E üç de gelecek sonrasında ya kale C beş alırsam. Mantıklı. Vezir G dörde hamle arıyorum şu anda. Vezir G dörde kalemizi isteyerek geliyor. Ve kaleyi kaçmaktan başka bir şey göremiyorum. Peki, beklemediğim bir hamleyi yaptı. Böyle oynayayım. Yani her türlü kayıp sanırım, o yüzden en zorluk çıkartıyor gibi görünen hamleyi yapmaya çalışacağım bundan sonra. Göreceğiz ne kadar zorluk çıkartabileceğimizi. Evet, rakibim en azından düşünüyor. İyi bir şey. At E dördü kontrol ediyor belki de. Ha, böyle oynamak istiyormuş. Peki. Almaktan başka çarem yok. Almaktan başka çarem yok. Vezir E altı. Bunu gelelim. Almayacak büyük ihtimalle ama. Peki. Bunu alayım ya, çünkü madem zorluk çıkartmaya çalışıyoruz diyoruz. Biraz şansımızı zorlayalım. Zamanla oynamaya çalışalım. Bir şeyler yapalım. Oo. Çok ilginç. Uf. At C sekiz. Evet. Haydi.
Azmin zaferi olabilir mi? <laughs> Yani bu kadar olmaz. İki tane kötü parti. Yani ikisini de e, kazanmış olmam gerçekten e, maalesef e, zamanla alakalı. Üzücü. <laughs> Yani gerçekten çok üzücü. Rakibim adına. Evet, kötü. E, bunlardan öğrenmek kolay olmayacak. Çünkü e, taktik hatalar var. Taktik hatalar olunca oyun boyunca yakanızı bırakmıyor daha sonrasında. E, en azından evet, pozisyona bakabiliriz makine yardımıyla. Daha sonra belki diğer oyuna da bakabiliriz hızlıca. Çünkü bakamadık. Ee, umuyorum oyunlar hoşunuza gider ama pozisyonlar hep kötüydü. Hep direkt kayıp pozisyonlar oldu. Evet, F dört hamlesi çok hırslıydı ve fil F üç ile devam edince sonrasında e, düşündüğüm kadar iyi olmadı. Zira vezir kanadı gelişimim fenaydı. Rakibim çok güzel bir şekilde buradaki dengeyi korudu, almadı. Alarak çünkü büyük bir hata yapardı. D altı sürüşü veya aldıktan sonra D altı sürerek üstün pozisyon elde ediyordum. Çünkü e, bu fil çok güçlü oluyor. Rakibin at D yedi hamlesinden sonra birdenbire G yedi fili bir canavar haline geldi ve benim filim aynı şeyi hissettirmiyor. Kaleye bir oynadım. Fil altı güzel hamle. B üç. Evet, bu pozisyon artık bana kayıp oldu. Çünkü artık D altı triklerim de işe yaramıyor. Çünkü çok fazla piyon vermiş oluyorum bu varyantta. Belki buna gitmem lazımdı ama bu da kayıp olacaktı. Ee, ve burada rakibim çok güzel E dört hamlesini buldu. Yani fil G yedi F üçten sonra e, vezir E yedi alıp direkt kaybediyorum. Fil E beş son şansım imiş. Bunu da fark etmeyerek kötü bir yola gittim. Bunu belki kaybetmem gerekirdi. <laughs> Ben bunu diğerini kaybetmeye e, çalıştım. <laughs> Ve rakibim yani evet. E, son ana kadar direnmenin karşılığını aldık ama e, hiçbir hiçbir açıdan e, iyi oynamadığımız bir oyun oldu. Belki açılış bölümünü öğrenmek isteyebiliriz. Rakibim çünkü e, hani tırnak içerisinde kötü bir açılış oynadı. Ama daha sonrasında hakkını veremedik pozisyonun. Mesela rakibin D altı oynamayışını burada cezalandırmak mümkün D altı hamlesiyle kendimiz oynayabiliriz. Buna e, engelleyici piyon fedası diyebiliriz. Alırsa at C dört yapıyor ve e, piyonu geri alıyoruz. Atak yapıyoruz. Dolayısıyla aslında kendisinin D altı oynaması lazım burada. Ve ben fili E ikiyi yanlış yere koydum. D üç karesine koymam gerekiyordu. Oyunda da aynı şekilde. Biraz fazla gelişi güzel oynadım açılışı. File iki de uygun yerde değil. Çünkü E dört piyonunu korumak için zaman kaybetmem gerekti. Eğer böyle bir şey olsaydı oyunda olduğu gibi rok atarak devam edebilirdim veya yine söylediğim gibi A beş oynayıp rakibe B beş karesini bırakabilirdim. Ama ben öyle bir oynadım ki birdenbire nasıl gelişeceğim, nasıl bir plan kuracağım anlaşılamaz hale geldi. Çünkü vezir kanadını gelişemiyorum. C dört karesindeki kontrolün tek başına yeterli değil. Bu oyunu böyle e, kayıp pozisyona getirdim. Ve diğer parti de yine aynı şekilde e, açılıştan çok e, kötü bir pozisyon almamla ve burada G dört hamlesini yapmamla alakalı olarak kötü geçti. Bu, bu pozisyon daha önce oynanmış ve vezir D iki hamlesini oynamışlar. Ben beyaz tarafının bu pozisyonu hiç oynamadım. Siyah tarafının daha önce oynadığımı hatırlıyorum. At H beş hamlesi. At A altı olmadan at H beş oynadığımı hatırlıyorum ben ama olsun. Yine benzer pozisyonları görmüş idim. Ee, ve önce şah güvenliğini sağlayıp daha sonra belki ilerlemeye çalışmak gerektiği teori tarafından e, düşünülüyor. Mesela siyah burada oyundaki gibi H altı oynar ise atımızı F üçe dönüp piyon falan feda etmiyoruz. Çünkü o zaman fili vermiyor bize. Ve bu pozisyon daha önce oynanmış. At E dört, at E dört herhalde vezir C iki. Bunları incelemem, bu, bu şekilde oynamaya çalışmam gerekiyordu. Burada fikrin yine G dört ile bağlantılı olduğunu zannediyorum. Ama e, bunu kanıtlayamam çünkü e, G dört oynanmış oyun var aslında, kanıtlayabiliriz. Oynanmış oyun varsa bir büyük usta Fernando Peralta bunu oynamış. E, yan tarafta şöyle kitabı göstermeye çalışayım, bilgisayar madem kapalı. Peralta'nın oynadığı bir oyun var. C D beşe kale D beş almış. File altıya kale D bir dönmüş. D beş hamlesine G F beş almış. Çünkü burada tehdit var idi. Atın koruyucularını yok etmeye çalışıyordu. Siyah da maksimum düzeyde güvenlik sağlamaya çalışıyor. At H dört, fil H yedi, kale H G bir istiyor. At G beş. O da bizi istiyor. Yani burada tabii başka yerleri alarak saldıramıyor muydu gibi bir soru sorulabilir. Çünkü açarak saldırıyor. Bunu da istiyor. Niye oynanmamış acaba böyle bir şey? Fil H altıdan çekinmek. Fil H altıdan mı çekiniyor? Fil H altıdan çekinilmez herhalde. Çünkü aldığı zaman alıyor. Ama at G altı yok. Çünkü fil var. O yüzden bilemiyorum partide niye böyle oynanmamış. Belki biraz daha detaylı incelemek lazım. Tam bilmiyorum. Makineyle bakmak lazım. At F iki oynuyor oynamıyor. At F iki kale G yediden ötürü oynanmıyormuş. Ama ben devamını görmedim. Kale G bir, şah H sekiz, at G altı, fil G altı, kale G altı ve şimdi atak var. Bu yüzden e, alınmamış. Evet. Benim oyunlarım nitelikli değildi ama en azından e, eğer kendi oyunlarınız size bir şey kazandırmıyorsa, gördüğünüz gibi benim oyunlarım e, bana kötü oynadığım dışında bir şey söylemedi ama ben bu oyunlar içerisinden nasıl iyi oynayabilirim'e dair bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Buradan birkaç tane daha oyun inceleyebilirim ama şu anda belki çok e, yeri olmayabilir. Mesela D C altı alınan oyunlar da var. Makine de desteği alınabilir. Makineyi de açayım bir yandan. E, böyle de bakılabilir oyunlara. Hayli karışık pozisyonlar. Belki teorinin nasıl gittiğine bakabilirim. Mesela G üç at H beşe en çok G üç oynanmış e, olmadığını görüyoruz. At H iki oynandığını görüyoruz. Bu da e, öğrenilmesi gereken bir fikir. E, dediğim gibi bunu e, siyahlarla oynamışlığım var. Bu fikri hatırlıyorum. Ama e, beyaz tarafından bakmadığım için biraz doğaçlama gelişti aslında.
Eğer at F dört oynamaya çalışırsa oyunda olduğu gibi şimdi plan G üç yapmak ve H üç karesinde alış gerçekleştirmeye çalışırsa bu sefer de at oradan çıkamayabilir. Mesela at H üç oynayamıyor sanırım. Çünkü at F üç oynayınca at oradan çıkamayacak. Bütün kareler korunmuş oldu. Mesela bu güzel bir bilgi. E, at H iki hamlesini eğer siz de benim gibi e, bilmiyorsanız veya hatırlamıyorsanız oyunları oynayıp tekrar ederek hatırlayabilirsiniz. Zaten Blitz oynamanın amacı bu olmalı. Her seferinde iyi oynayamıyorsunuz ve bilmediğiniz şeyler oynadığınız zaman öğrenmenin en güzel yolu oyun sonrası analizde bakmak oluyor. Ben de şimdi bunu yapmaya çalıştım. Ama bu şekilde oynayarak e, iki bin yedi yüze ulaşamam diye düşünüyorum. O yüzden <laughs> daha iyi oynamam gerekiyor. E, deneysel açılışlar oynayıp daha sonrasında bunları öğrenip ve unutmamam gerekiyor tahminim. Evet arkadaşlar, e, çok nitelikli oyunlar olduğunu söyleyemem ama benim için öğreticiydi. Çünkü hepsinde kayıp pozisyona düşünüp direnmeye çalıştım. Ve sonunda öğrenmek için malzeme çıkardı bana bu. Sizin de böyle yapmanızı öneririm. Ve şimdilik bu kadar diyorum arkadaşlar. Daha sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.